Selamlar, ben Taha. Bu videoda sizlere gerçek zamanlı ve hızlı render almanın yeni aracı Chaos Vantage'dan bahsedeceğim. Chaos Vantage, ekstra program olarak Chaos Group tarafından sunulmuş yeni bir araç. Bu aracımızı kullanırken en güzel yanı canlı bağlantı kurarak, yani Rhino ile veya başka bir programla, 3D Max'te veya SketchUp'la başka bir programla Live Link kurarak anında hızlı render alması. Peki bu gerçek zamanlı hızlı render bize nereden tanıdık geliyor? Lumion, Enscape, Twinmotion gibi programlar bizim en sık kullandığımız gerçek zamanlı render programı. Bu programların avantajı kısa sürede render almaları, hızlı animasyonlar yapmaları ve bazı hazır assetleri bulundurmak. Fakat V-Ray bunu fark ettiği için, yani Chaos Group bunu fark ettiği için hem Vantage'ı sunuyor, hem yeni bir Cosmos diye bir kütüphane sunuyor ve bu kütüphaneden işte objeleri yerleştirebiliyoruz. Hem de artık böyle hızlıca obje dağıtmamızı sağlıyor. Render sürelerini azaltmaya çalışıyor. Peki bu neden Lumion değil de V-Ray'i kullanmalıyım? Yani bu o programlar zaten varken niye burayı tercih edebileyim? Bunun için de şöyle bir şeyden bahsedelim. Birincisi program çok pahalı. Yani Lumion pahalı bir program. Fakat V-Ray'in hem yıllık aboneliği var hem öğrenciler için uygun fiyatları var falan, böyle ekstra bir avantajı var. Birincisi. İkincisi de Lumion'a göre kesinlikle çok daha fazla gerçekçi renderlar alabiliyor. Lumion o konuda bizi biraz kısıtlayabiliyor. Özellikle malzeme konusunda bence biraz kısıtlıyor. Peki bunun kullanımı nasıl? Yani bu derste bunu çok böyle detaylı bir şekilde anlatmayacağım ama Chaos Vantage'da Live Link'i nasıl yapıyoruz? Veya Live Link yerine bir export alarak Chaos Vantage'da nasıl çalışıyoruz? Bundan bahsetmek istiyorum. İlk yapacağınız şey bir sahnenizin hazır olması tabii ki. Bu sahneyi hazırlamak için ne koyuyoruz? İşte malzemelerini atıyoruz, ışığını yerleştiriyoruz. Belki kamera açılarını ayarlıyoruz. Bunlar bir sürü detay. Bunları tamamladıktan sonra artık direkt Vantage'a geçebiliriz. Bunun için V-Ray sekmesine tıkladıktan sonra burada görmüş olduğunuz V-Ray Rendering'den Chaos Vantage'a tıklayabiliriz. Daha önce de, yani Chaos Vantage'da Live Link'ten önce de V-Ray Vision vardı. Bunun üzerine de gelmişken hemen bahsedelim. V-Ray Vision'da aynı şekilde bize, bakın hemen tıklayalım, gerçek zamanlı render sunuyor. Fakat V-Ray Vision hala bence ışık, malzeme göster, yani kalite olarak biraz aşağıda. Fakat tabii hem animasyon yapmak hem işte dosyanı içinde gezebilmek açısından bize bazı avantajları sunuyor. Tabii bu da henüz gelişmeye açık. Bence Vantage daha başarılı bu konuda. Bu önemli bir detay tabii ki. Yani bunların gelmiş olması çok daha iyilerin gelecek olmasının göstergesi. Bunu da belirtmekte fayda var. Şu an V-Ray Vision açıldı. Şu an kalitesi aşırı düşük, tabii ki bunu arttırabiliriz ve detaylandırabiliriz. Fakat dersimizin konusu bugün V-Ray Vision değil. Sadece bu şekilde bakın V-Ray Vision'la da anlık render alabildiğimizi söyleyebiliriz. Fakat sahnemizde çok fazla obje var. Yani bunlardan kastım, çok fazla objeden kastım çok fazla gerçekçi bitki yerleştirdim. Çimleri böyle tek tek bu içeriye almasını sağladım. O yüzden birazcık düşük bir hızda çalışacaktır. O yüzden dersimizin konusu olmayan kısmı geçelim. Zaten Vantage çok daha verimli çalışıyor. Bunu daha önce belirtmiştim. V-ray kısmından tekrar V-ray Rendering'den Chaos Vantage'a tıklayacağım. Ama öncesinde kullanacağımız bu sahnenin Export VR Scene diye bakın bir çıktısını almak istiyorum. Buna tıkladıktan sonra sahnenin çıktısını buraya V-ray Scene olarak aktarabilirim. Model 5 diye kaydediyorum. Bunu kaydettikten sonra hemen gelelim V-ray sekmesinden yine V-ray Rendering'den Chaos Vantage'a tıklayabiliriz artık. Bu menüyü gördüğümüzde yeni bir ekran çıkmış olacak. Yani yeni bir program açılıyor aslında şu anda. Sadece canlı olarak Rhino ile bağlantılı. Bakın çok daha, yani az önce Vision'ın açılması çok uzun sürmüştü. Bu çok daha hızlı açılacak. Çok daha iyi çalışan bir program. Evet, sahne geldi ve gördüğünüz üzere ekranda dönmem çok daha kolay. Az önce Vision'da çok kıpırdatamıyordum ama burada çok daha hareketli. Tabii ışıklardan bahsedebiliriz. Yani şu an ışıklar verimli çalışmıyor. Hemen bakın birazcık exposure'ını arttırabilirim. Yukarıda sağda gördüğünüz exposure sekmesi tabii ki aynı zamanda bir highlight burn'u getiriyor. Yani ışığın yanmasını, parlaklıklarının biraz daha yanmasını getiriyor. Burada post sekmesine gelip highlight burn'ümü kısabilirim. Önce ışığı ayarlayalım ki sonra diğer detaylardan bahsedebilelim. Bakın bu değeri aşağıya 0.5'e falan çekelim. Çok da abartmaya gerek yok. Sahneyi hazır hale getiriyorum ve şu an bakın istersek şöyle kamera açımızı dilediğimiz gibi ayarlayabiliyoruz. Çok hızlı çalışmadığını farkındayım. Yani böyle çok akıcı değil. Bunun sebebi dediğim gibi çok fazla çim objesi sahneye çağırdığım için. Bunun için daha basit yollar var. V-Ray Fur kullanabiliriz. Şu an birlikte çalışabiliyoruz. Fakat bazı şeyler, yani Rhino'da çalıştığımız, V-Ray'de çalıştığımız bazı şeyler buraya gelmeyebiliyor. Ne gibi? Hemen örnekleyelim. En önemlilerini özellikle. Mesh Light buraya gelmiyor arkadaşlar. Onun dışında malzeme olarak normal map eklediğiniz zaman onları göstermiyor. Displacement objeleri göstermiyor. Yani displacement yaptığı zaman göstermiyor. Bunu çözmek için Rhino'nun kendi displace'ini kullanabilirsiniz belki. Onu da belirteyim. Birkaç tane daha böyle çalışmayan durum var. Fakat bunlar da çok da kritik değiller şu an. Gittikçe daha iyi hale gelecektir. Yani bunların da çözümlerini şu an çalıştıklarını biliyorum. Ben çünkü birkaç tane hata için yazmıştım. Bunların bir listesiyle alakalı konuşulmuştu yani forumlarında. Onun dışında bakın bir de buraya render almaya çalışırken isterseniz kameramıza geri dönelim. Ya daha hızlı çalışabilmek için buradan gelip resolution preset'imi 540p'ye çekeyim ki çok daha hızlı burada hareket edebileyim. Bakın bildiğiniz serbest kamera açımızı oynatabiliyoruz. Sağ kliğe tıklıyken de WASD diyerek ve Shift'e basarak daha hızlı hareket edebiliyorum. Bu şekilde ekranda kamera açımı ayarlayabiliyorum ve sahnede gezebilirim. Bu şekilde görüyorsunuz. Evet, bunu ayarladıktan sonra, yani bir kamera açısı belirledikten sonra şunu da belirtmek istedim. Bu arada tabii durmadığınız sürece o kalite biraz düşüyor. Diğer bir kalite düşüren şey de opacity map'leri. Bakın eğer istersek buradan opacity map'lerini aktif hale getiriyoruz ve görüntü kalitesi çok fark ediyor. Çünkü bitkilerimizin opacity'sini açtığı için hem gölgeler daha güzel olmaya başlıyor hem de sahnemiz daha kaliteli gözükmeye başlıyor. Bu arada tabii bunu kapattığımda çok daha hızlı çalıştığım için şu an kapalı durmasını tercih edeceğim.
Onun dışında bakın başka ne ayarlayabiliyoruz? Bu Light, Materials ve Object'i ayarlayabiliyoruz. Fakat şu an buna dokunamıyorum. Yani Live Link yaptığımızda bunu Rhino'nun içinde yapmamız gerekiyor. Hali hazırda bakın şöyle Rhino'da sahnemi, kameramı değiştirdiğimde de burada da değiştiğini rahatlıkla görebilirsiniz. Bakın bu Vantage kısmında da otomatikman değişiyor. Bunu objelerin yeri olarak da düşünebilirsiniz. Örneğin mesela bu ağacın pozisyonunu değiştirmek istediniz. Biraz aşağı insin dedim mesela. Şöyle. Sonra biraz sağa doğru çekmek ya da sola doğru çekmek istedim. Anında bakın pozisyon değişiyor. Bu Live Link'te çalışırkenki hali. Işıkları da aynı şekilde Rhino'da Asset Editor'dan gelip ayarlarsam yine değişiklikleri göreceğim. Örneğin güneşin pozisyonundan bahsedebiliriz. Bunu ekranı biraz kenara alıp değişikliği şuradan yapalım. Rhino Documents'ını açıyorum. Ve güneşin pozisyonunu mesela biraz değiştiriyorum. Hemen bakın anında tepkisini buradan görebiliyorum. Kendimize düzgün bir ışık pozisyonunu bulduktan sonra burayı bırakabiliriz. Tabii ben ışığı ayarlarken opacity'yi açmanızı tavsiye ederim. Opacity map'ini. Çünkü gölgelerin düşüşünü görüyorsunuz. Bu da bizim için önemli. Işığın geliş yeri şu an tabii ki kritik. Onu da güzelce ayarlamakta fayda var. Şöyle bir açı kamera bulduktan sonra nasıl render alıyoruz bundan da bahsetmek istiyorum. Bakın kameramı beğendim diyelim. Yani bu açıyı beğendiğimizi farz edelim. Şuradan gelip Create New Camera dedikten sonra kamerayı kaydediyoruz. Bir diğer kısma gelip mesela diğer bir açıya gelip tekrar bir kamera kaydedelim. Kaydettiğiniz kameralar arasında hızlı bir şekilde geçiş yapabilirsiniz. Ve bunu F2 ve F1 tuşlarına basarak yapabiliyorsunuz. Ve gördüğünüz üzere bir animasyon şeklinde yapabildiğimizi fark etmişsinizdir. Bunu birazdan geleceğim. Animasyon kısmı ayrı bir konu. Fog aktif etmek istiyorsanız mesela Enable Fog dediniz ve buradan ayarlarını yapmak istediniz. Öncelikle mesela bunu Visibility Range'ini biraz arttırırsam biraz daha arkaya düşmesini sağlayabilirim sisin. Çünkü önlerde olunca biraz görüntümü kaybediyorum. Ve fog height'ını da yükseltebilirsiniz. Yani sis yukarıya doğru çıksın biraz. Yani buradan da ayarlarını yapabilirim. Hatta iki kez fog da açabiliyoruz. Fakat bu biraz abartı olacak şu an. Buna girmiyorum. Işıkla alakalı dediğim gibi exposure ve highlight'ı buradan ayarlayacağım. Çünkü şu an Live Link'te çalışıyorum. Eğer Live Link'te çalışmak istemezsem ki onu birazdan örneklendireceğiz. Çok daha farklı ayarlarımız mevcut. Şimdi gelelim bir başka ayarımıza, Automatic Vertical Tilt Correction. Buna bastığınız zaman çünkü bakın normalde siz bir objeyi aşağıdan yukarıya veya açılı bakarsanız bazen kenarlarının dik olmak yerine yamuk, yani sanki devriliyormuş gibi gözüktüğünü görebilirsiniz. Bunu bakın kapattığımda ufak bir ayar oynuyor şu an. Ben bunu biraz aşağı indiğim zaman sahnede çok daha iyi göreceğim. Bakın hemen farkı anlayabilirsiniz. Bunun dışında bakın bu kamerayı hani kaydettiğimiz açılara geçip rahatlıkla şunu inceleyebiliriz. Render sekmesine geleceğim. Burada da render'ın ayarlarını ayarttırabiliyoruz. Bundan detaylı bahsetmek istemiyorum şu an. Buradası bizim render'ımızı yavaşlatacak bir şey. Sadece şu an mesela bu şeyi kapatayım. Şeyin opacity'sini kapattım. Opacity map'ini kapattım. Rahat çalışmak için. Belki ışığı da düzeltebilirim. Şuradan bir ışığımızı pozisyonunu biraz oynamak istiyorum. Daha açılı gelmesini Ve yapının üzerine gölge düşürmesini istiyorum açıkçası şu an. Çok daha tatlı gözükmesi için. Yine opacity'yi açtığınızda tabii. Bu arada render'ı deaktive edebilirsiniz. Yani çalışmasını engelleyebilirsiniz. O sırada çünkü bilgisayarınız aşırı kasacaktır. Daha doğrusu ekran kartınız zorlanacaktır. Buradan durdurabilip açabiliyorsunuz. Ve enable, disable diyerek bakın şuradaki gölgelerin farkını anlayabiliyorsunuz. Okey. Şimdi gelelim render kısmına. Render almadan önce kamera açılarımızı tekrar bir bakalım. Birinci kamera, ikinci kamera burada. Opacity map'ini şimdilik kapatayım. Tekrar açacağım. High Quality Render kısmına bastığınızda isterseniz render için sequence kısmını tek bir resim için, still image için buradaki kısmı kullanabilirsiniz. Current kameradan mesela birinci kamerayı seçtim ve buna bir dosya yolu tanımlıyorum. Hemen buraya 1 diye de isimlendirdim. Sıraya ekle dedim ve daha sonra kamera 2'ye geldim. Buradan bunun motion blur'unu kapatalım bu arada çünkü geçişte böyle motion blur verebilir. Orada bir sıkıntı var şu an, onu düzelteceklerini düşünüyorum. Bunu da tekrar bir sıraya ekledim ve kamera 1 ve 2'yi şu an sıraya almış oldum. Show Queue derseniz de isterseniz buradan bunları silip ya da sıralamasını değiştirebilirsiniz. Start Queue dediğinizde de render almaya başlayacaktır. Ben ikinci kamerayı listeden çıkartmak istiyorum şu an. İki kere tıklamam gerekiyor. Start Queue dediğim zaman şimdi bakın Rendering Snapshot kısmından bir render almaya başlıyor. Şu an bunun çok hızlı bir şekilde alacağını rahatlıkla söyleyebiliyoruz. Render bitti. Render süresi yaklaşık 36 saniyeydi ve 36 saniyelik bir render'ın 1440p ölçeğinde size nasıl bir sonuç verdiğini göstereceğim. Bakın çok hızlı bir şekilde aldığımız 36 saniyelik bir render'ın görüntüsü. Bu arada opacity'yi açmayı unuttuğum için tabii ki burada istediğim gibi gölgeleri alamadım. Yapraklar fark ettiyseniz böyle dikdörtgen dikdörtgen gözüküyor. Bunu daha iyi almak için tabii ki bunu açmayı unutmayın. Evet, yani genel manasıyla çok hızlı bir şekilde bunu anlattık. Bir de size bunun render kısmını anlatmak istiyorum. Daha doğrusu animasyon kısmını anlatmak istiyorum. Animasyona bakın, şurada bir tane klaket var, ona tıkladığınızda animasyon menüsü açılıyor. Çok basit bir şekilde size nasıl yapıldığını anlatmak istiyorum. Hızlıca geçeceğim. Buraya tıkladığınızda bakın artıya tıkladığınızda insert kamera diyorum ve birinci kameramı buraya yerleştiriyorum. Tabii şu an herhangi bir animasyon yok. Olduğu yerde duruyor. İkinci bir görüntü ekleyelim. Insert kamera diyerek kamera 2 dedim. Ve şu an ikinci görüntüyü yaptım. Fakat burada geçiş çok hızlı olacaktır. Yani süreyi ben şu an ayarlayamadım. Transition kısmına sağ klikledikten sonra Set Duration diyorum. Ve bu süreyi atıyorum 8 saniye yapalım. Tabii şimdi render süremiz çok daha uzun olacak. Şöyle geriye çekip tekrar tıkladım. Bakın çok daha ağır bir şekilde gidecektir. Dilersek şuradan da playback speed'ini yani oynatma hızını değiştirebilirim. Şu an gayet yolunda. Fakat şunu unutmayın. Sağ klik dediğiniz zaman bir de şurada transition'ın geçişin tipi var. Daha doğrusu geçiş şeyleri var. Lineer derseniz tak diye dönecektir. Girişte ve çıkışta quad yap, yani yumuşak giriş ve çıkış yapmasını sağlayacaktır gibi ayarları da mevcut.
Çok detaya inmiyorum. Buradan da render almak istediğinizde render kısmına tıklayıp sequence kısmından output file type'ını image yapıyor, MP4 yapıyorum. Yüksek kalite render'ı böyle alabilirsiniz. Yaklaşık 36 saniye bir kare ise kareyi bunu 1440p yapmam tabii ki. Yani 1080p'de yapacağınızı düşünelim. Yani yaklaşık 20 saniyede bir kare çıkacağını düşünürsek 8 saniyelik bir şeyde render'da sanırım bir saat bile sürmeyecektir. Yani o civarlarda bir şey sürecektir. Bu da bizim için aslında render, yani animasyon render için ve V-ray animasyon render için iyi bir süre. Şimdi gelelim diğer seçeneğimize. Yani ben buradaki Live Link'i öldüreceğim. Şuradaki canlı bağlantıyı durdurmak istiyorum. Bunun için File menüsünden Open Scene diyerek şurada kaydettiğim dosyayı açarak yapacağım. Aç diyorum ve şu an bağlantı kopmuş olmalı. Yani render kısmında, Rhino kısmında bağlantımızın kopması gerekiyor. Şuradaki bakın şeye tıkladım. Render kısmına almayı durdurmasını istediğim için. Şu an sahnemiz açıldı. Bu arada çok yanlış bir sahne açtım. Farklı bir sahne açtım. Bu mesela iç mekandan da gösterebilirim gerçi bunu. Bakın aynı sahnede değil de iç mekanda görüştüğümüzü, çalıştığımızı düşünelim. Bakın bu da iç mekan için Vantage'ın kullanımı olsun. İyi denk geldi aslında. Hep iç mekan göstermek zorunda değiliz. Bakın burada da sahnenin neyi varsa ışıkları var. Burada tabii bunu benim istediğim gibi çağırmadı. Evet, mesela burada objeleri görebiliyorum. Şu an objelerin yerini falan değiştirebiliyorum ama light falan kaydetmemiş. O yüzden bizim esas çalışmamız gereken dosyayı bulalım. Evet, sahneyi V-Ray scene'le şimdi açtım. Çünkü az önce hem 3D Max açıktı hem Rhino. İkisi de Live Link'le bağlanmaya çalıştığı için haliyle problem yaşadık. Şimdi orada çözmüş oldum. Size de bu problemi aslında silmek yerine sizin de aynı problemi yaşamanız adına söylemek istedim. Evet, sağ tarafta artık ışık menüsünün, material menüsünün ve object menüsünün dolu olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Çünkü her objeyi artık tek tek burada görüyorum. Örneğin mesela dağıttığımız ağaçları kapatıp açarak buradaki etkileri görebilirsiniz. Daha fazlasını görüyorum. Mesela şuradaki ağaçları kapatıp açabiliyorum. Detaylarını dediğim gibi bakarız. Yani daha bir sürü mesela arka plan için ağaçlarımı kapatıyorum, açıyorum. Detayı var. Önemli değil. Yani malzemeleri seçebiliyor olmak güzel, objeleri. Örneğin mesela buradan move komutuyla bunu oynatabiliyorum. Çünkü bunu şu an V-Ray scene'le açtım. İstersek bakın aşağı yukarı yapabilirim, ileri geri yapabilirim. Bunu sadece şu yanlış objeyi seçmişim. Neyse, önemli değil. Veya işte döndürebiliyorum, scale edebiliyorum veya işte snap'le yakalanmasını, bir yerleri yakalamasını sağlayabiliyorum. Ve farklı varyasyonlar var. Esas kritik olan şu. Mesela şuradaki ahşap malzemelerinin hepsini tek tek seçebiliyorum. Yani tek tek değil de grup seçsek daha iyi tabii ama bu ne manaya geliyor? Bunun objesini değiştirebilir manasına geliyor. Tabii sahnemiz çok koyu. Hemen bunu da tekrar düzeltmekte fayda var.
Gördüğünüz üzere hemen ışığı, exposure'ı arttırdım. Light menüsüne gelip istersem şunu intensity'yi arttırarak da yapabiliriz. Yani buradaki intensity'yi 1 yaparsam güneşi kuvvetlendirmiş olurum. Post menüsüne gelip Highlight Burn kısmından bunu da aşağıya çekersem sahnenin pozlamasını ayarlamış olurum. Fark ettiğiniz üzere buradaki opacity'yi açıp kapatabiliyorum ve çok daha güzel bir gölge görüyorum. Dilersem burada Sun Position'ı manual yerine Altitude Azimuth yapıp yüksekliğini ve şeyini ayarlayarak, pozisyonunu ayarlayarak değiştirebiliyorum. Birçok yani bildiğiniz Rhino'daki güneş panelinin aynısı. Yani buradaki o değiştirdiğiniz her şey birebir aynı. Veya içeride mesela bir ışık varsa açıp kapatabiliyorum. Şurada gördüğünüz gibi. Hemen buna örnek olması açısından altitude kısmına aşağıya doğru çektiğimde bakın buradaki ışığı artık net bir şekilde görebiliyorum. Ve intensity'ni istediğim gibi de arttırabiliyorum. Yani örnek vermek gerekirse 500 dediğimde burası çok daha kuvvetli olacak. Hatta hatta rengini de değiştirebiliyorum. Bu da işin güzel yanı. Buradan tıklayarak rengini de değiştirebilirsiniz. Mesela bunu tekrar tabii eski haline getirmeyi düşünüyorum. Bir gece ışığı ayarlamak istediğimde bunu da anında yapabiliyorum. Yani sahneyi böyle sürekli ışığını değiştir, render al, hızlı bir şekilde animasyonunu yap. Bu bizim için çok büyük avantaj. Bir diğer özelliğimiz de şu. Örnek olması açısından mesela zeminin malzemesini değiştirmek istiyorum. Hemen altitude kısmını biraz daha eski haline getirip buradaki ışığın gücünü aşağılara çekelim. Hatta kapatalım. Buradan kapatabiliyoruz. İşin güzel yanı. Hemen geliyorum, dediğim gibi hazır objelerden, malzemelerden birini atabiliyorum. Peki hazır malzemeler nedir? Şurada bakın Chaos Cosmos butonunu görebiliyorsunuz. Buna tıkladığınızda şu menü açılacaktır. Menümüz açıldı. Material sekmesine geliyorum ve daha önce indirdiğim herhangi bir malzemelerden bir tanesini sürükleyip zemin malzemesinin üstüne bırakabiliyorum. Dilersen buradaki malzemeyi de gelip değiştirebilirim. Yani buradaki malzemeyi üzerine yerleştirebilirim. Bakın daha çok böyle çim gibi, her taraf daha çok çim gibi gözükmeye başladı. Veya farklı bir objenin de üzerine direkt atabiliyorsunuz bu malzemeyi. Örneğin mesela şuraya atabilirim. Nereye istiyorsam oraya yani daha doğrusu. Burada bakın seçtiğim her yere o malzemeyi atmaya başlıyor. Her neyse. Şimdilik bunu göstermiş olduk zaten. Bakın zeminimiz değişti. Ve hatta Chaos Cosmos'un içinde bulunan objelerden herhangi birini, şurada bir Christmas tree vardı, hoşuma gitti, onu yerleştirelim. Sürükleyip bakın herhangi bir noktaya bunu bırakabiliyorum. Tabii bu işlemi yaparken şuradaki pause rendering'in açık olması lazım. Az önce kapatıp açık bırakmış olabilirim. Orada karışmasın kafanız. Scale ederek de bunu istersen büyütebilirim. Şuradan tıkladığınız zaman sarıdan tutup yukarı doğru aşağı doğru çekersem ya da sağa sola doğru pardon. Bakın bunu büyütüp küçültebiliyorum. Dilersek dediğim gibi istediğimiz objeyi buraya koyup hareket ettirmemiz, scale etmemiz ya da rotate etmemiz mümkün. Bunu geldim mesela tutuyorum.
Nereye koymak istersem oraya yerleştirebilirim. Videomuzun sonuna geldik. Videoyu faydalı bulduysanız lütfen abone olun ve beğen butonuna tıklayın. Siz ne kadar çok abone olursanız biz de bu işi daha fazla yaparız ve daha şevkle yaparız. Sizin izlediğinizi bilmek çünkü bütün motivasyon. Ve bundan sonra sizin talepleriniz doğrultusunda da video çekmeyi düşünüyoruz. Örneğin bir konu hakkında soru sorar. Rhino olabilir, V-ray olabilir, fark etmez. Herhangi bir konu hakkında soru sorarsanız biz de bununla ilgili video çekebiliriz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.